Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 21 Ocak Cuma. Merhaba. Robert Koch Enstitüsü üst üste 8 gündür yüksek korona vakaları sayısı bildiriyor. Ülke çapında inzidens 706,3'e yükselirken yeni korona vakaları sayısı da 140 bini aştı. Ayrıca 170 insan daha hayatını kaybetti. Sağlık daireleri 24 saat içinde 140.160 yeni korona vakası bildirdi. Ayrıca Cuma günü korona virüsüne bağlı 170 insanın daha hayatını kaybetmesiyle virüsten ölenlerin toplam sayısı 116.485'e yükseldi. Koronavirüsünün omikron varyantı Hessen'de de hızla yayılıyor. Yapılan incelemeler arasında yeni varyantın oranı bir ay önce %10,1 iken geçen hafta %92,2'ye çıktı. RKI şu anda Hessen'de 10.691 omikron vakası olduğunu açıkladı. Hessen'de üst üste 3 gündür yeni enfeksiyon ve inzidens değerleri artmaya devam ediyor. Kayıtlı korona hastalarının sayısı 24 saat içinde 13.199 arttı. Aynı süre içerisinde 4 ölüm vakası daha kaydedildi. 7 günlük inzidens 739,6'dan 827,7'ye çıktı. Geldik Kassel'e. Kassel bölgesinde 755 insan daha virüse yakalandı. Bir insanın daha hayatını kaybettiğini açıklayan Kassel Sağlık Dairesi, hastanelerde 16'sı yoğun bakımda olmak üzere 65 insanın tedavi altında olduğunu bildirdi. 7 günlük inzidens Kassel'de 728,7'ye, Kassel Kaymakamlık bölgesinde ise 488,2'ye yükseldi. Dünya çapındaki kitlesel protestoları analiz eden New York'taki bir araştırma, kampanyaların giderek daha iyi organize edildiğini ve daha başarılı olduğunu gösteriyor.
Und manipulieren.
Bu sosyal medya sayesinde gerçekleşiyor. Kişisel olarak bulmaca çözmeyi seven, üniversitede siyaset profesörü olan Profesör Clark 8 yıldır kitlesel protestoların gizemini çözmeye çalışıyor. Protestocular ne istiyor? Onları sokağa çıkaran ne? Protestoları ne tetikliyor? Ve hükümetler buna nasıl tepki veriyor? Hükümetler ne zaman taviz veriyor ve ne zaman gösterilere şiddetle karşılık veriyorlar veya göstericileri tutukluyorlar? Bu soruları yanıtlamak için 1990'dan beri 50'den fazla insanın katıldığı 162 ülkede yaklaşık 16.500 protesto kayıt altına alındı. Bunlar arasında Peru'nun başkenti Lima'da çıplak bisikletçilerin tuhaf eylemleri de vardı. Aynı zamanda Hong Kong'daki gibi milyonların protestoları. Peki bu çok farklı kitle protestolarının ortak noktası ne? Clark, protestolar son 10 yılda daha organize hale geldi, diyor. Ona göre bunun sosyal medya ile ilgisi var ve aynı zamanda merkezi olmayan protestoların düzenlenmesini sağlıyor. Araştırmanın bir diğer bulgusu, örgütsel bir yapıya sahip protestolar gayri resmi bile olsa daha başarılı ve daha az şiddet barındırma eğiliminde. Clark, organizatörlerin belirli hedefleri var. Her zaman değil, ancak çoğu zaman şiddet bu hedeflere ulaşılmasını engelliyor, diyor. Göstericiler barışçıl olduklarında güvenlik güçlerinin şiddeti meşrulaştırması daha da zorlaşıyor. Göstericiler taş attığında tazyikli su kullanmak ve hatta kalabalığa ateş etmek daha da kolaylaşıyor. Ancak internet çağında bu hükümetler için de bir bumerang haline gelebiliyor. Çünkü protestoları düzenleyenler şiddet içeren saldırıların görüntülerini dünya çapında hızla yayabiliyor. Öte yandan modern teknolojinin aynı zamanda otoriter rejimlere karşı yapılan gösterileri durdurmak için birçok fırsat sunduğunu da söyleyen Clark, bunu çokça görüyoruz. Örneğin İran'da. Orada protesto liderlerini bulmak için modern teknoloji kullanılıyor ya da organizasyonu önlemek için internet kapatılıyor. Başka bir örnek olarak da Libya'yı gösteriyor. Kaddafi rejiminin son döneminde Libya'daki her cep telefonuna mesajlar gönderildi. İşinize dönün, sokağa çıkma riski almayın.
Clark son 7 yılda hükümetlerin görevden alınmasını isteyen protestolarda da bir artış eğilimi olduğunu söylüyor. Ona göre bunun en azından kısmen giderek artan popülist hareket gerçeğiyle ilgisi var. Siyasi liderleri sık sık yozlaşmış ya da görevi kötüye kullanan rüşvetçiler olarak tanımlayıp görevden alınmalarını talep ediyorlar. Clark'ın başında bulunduğu projenin finansmanının sadece CIA tarafından karşılanması bazı basın organlarında eleştirilerin hedefi oldu. Sonuçta Clark, Amerika Birleşik Devletleri haricindeki ülkelerde meydana gelen protesto eylemlerini inceliyor. Amerika Birleşik Devletleri'ndekileri değil. Trafik lambasının bilançosu tamamen can sıkıcı. Bu söz Fridays for Future hareketinden bir aktiviste ait. Fridays for Future aktivistleri 1,5 aydır iktidarda olan Scholz hükümetinin iklim politikalarında verdiği vaatleri yerine getirmediğini ve fosil enerji taşıyıcılarına hala öncelik verdiğini söyledi. Deutschlandfunk Radyosu'na konuşan iklim aktivisti Luisa Neubauer, Ekonomi ve İklim Bakanı Habeck'in rüzgar santralleri kuracağını ama 2022 ve 2023'teki iklim hedeflerinden uzak kalınacağını açıklamasını eleştirerek koalisyonun hızla karbondioksit salınımını engelleyecek adımlar atabilecekken atmadığını söyledi. Yeşiller Partisi'nin üyesi olan Neubauer, hükümetin yurt içi uçuşları yasaklayarak ve hız limiti koyarak salınım oranlarını düşürebileceğini belirterek Nord Stream 2 boru hattı konusunda net pozisyon alamadığını vurguladı. Doğalgaza Avrupa Birliği tarafından sürdürülebilir enerji sıfatı verilmesini de eleştiren Neubauer, bir fosil enerji taşıyıcısını diğeriyle değiştirerek iklim koruması yapılamaz dedi. Neubauer, Almanya'nın iklim hedeflerini 1,5 derece hedefine uygun olarak yönetmesini ve enerji ihtiyacını en kısa zaman içinde yenilenebilir enerji kaynaklarından karşılamasını istedi. Huzurevleri fiyatları durmadan artıyor. Ulusal ortalama şu anda ayda 2179 euro. Bir yıl öncesine göre 111 euro daha fazla. Bakım evlerindeki masrafların frensiz bir şekilde artmasını eleştiren Sosyal Birlik Kuruluşu VDK, federal devletle eyaletlerin bakıma muhtaç olanlara yönelik desteklerini artırmalarını istedi.
VDK Başkanı Bentele, bakım evlerinde kalan insanların üçüncü kez bir yıl öncesine göre 100 eurodan fazla masraf artışıyla karşı karşıya kaldıklarını belirterek bakım evlerindeki bakıma muhtaç insanların üçte birinin şimdiden sosyal yardıma muhtaç kaldıklarını söyledi. Bu durumun devam etmesi halinde bakım evlerinde sadece sosyal yardıma muhtaç olanların kalacağını Bentele, sorumlu siyaseti düşük emeklilik aylığı alanları masraf artışından korumak için adımlar atmaya çağırdı. Bakım giderlerinin düşürülmesini de isteyen Bentele, federal devletin bu konuda sınıfta kaldığını ve gerçekleştirilen son bakım reformunun ne bakım evlerinde çalışan personele ne de bakıma muhtaç olanlara hiçbir fayda sağlamadığını vurguladı. İklim politikası iklim savunucuları tarafından, yaşlı bakım politikası sosyal birlikler tarafından eleştirilen hükümet hakkında halkın ne düşündüğüne bakalım şimdi de. Yeni Başbakan Olaf Scholz'un çalışmaları pek çok insan tarafından olumlu karşılanmıyor. SPD, Yeşiller ve FDP'den oluşan yeni federal hükümetin göreve başlamasından 6 hafta sonra seçmenlerin yarıya yakını yeni koalisyon hükümetinden memnun olmadığını söyledi. Kamuoyu Araştırma Kuruluşu YouGov tarafından yapılan son araştırmaya göre Almanların %45'i trafik lambası koalisyonunun politikasından memnun değil. Memnun olanların oranı %37'de kalırken %17'sinin ise henüz bu konuda bir fikri olmadığı belirlendi. YouGov'un yaptığı ankete göre hükümetin çalışmalarından duyulan memnuniyetsizlik koalisyondaki 3 ana aktörü de neredeyse eşit derecede etkiliyor. ZDF kanalı adına bir hafta önce yapılan kamuoyu yoklamasında SPD'li Başbakan Olaf Scholz'un çalışmasından memnun olanların oranı %65'i bulduğu belirtilirken, YouGov'un anketine katılanlar arasında memnuniyet %33 olarak belirlendi. %43'ü Habeck'in çalışmasını oldukça olumsuz, %30 ise oldukça olumlu olarak değerlendiriyor. Maliye Bakanı Lindner'e karşı da memnuniyetsizlik ağır basıyor. Fikri sorulanların %40'ı memnun olmadığını, %32'si ise memnun olduğunu beyan etti. 8 Aralık 2021'de görevi devralan yeni hükümete güvende düşüşün ilk etapta iklim korunması ve aşı zorunluluğu alanlarında yaşanan görüş ayrılığından kaynaklandığına dikkat çekildi.
Değerli dinleyiciler, böylece bir haftanın daha sonuna geldik. Hepinize iyi hafta sonları dileriz. Pazartesi günü saat 16'da canlı yayında buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.